Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle pek bir videoyla daha karşınızdayım.
Abi bir dakika videonu durdurur musun?
Ne oldu, dur. Ekranı yanlış tutuyor musun? Tamam. Evet, Ümit gitti odadan. Hemen Minecraft oynuyoruz. Hop düştüm. Hemen Minecraft'ın klasiği odun kırarak başlıyoruz. Ona, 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 ona. Neden? Arkadaşlar bu arada yakında çok güzel videolar yapacağız. Bir tane yaptım. Kanal arkadaşlarıma ona o acaba kaç like olacak çok merak ediyorum. Bayağı uğrası da ona. Şimdi buradan şöyle. Aa, çikolata. Çikolatanın bir numarası tabii ki çikolatadır. Hemen. Çikolata tohumlarıyla ne yapılıyor? Şöyle facecam çekeyim. Yün yapılıyor. Çok komik. <laughs> Buradaki çikolata da olmuş. Yünü severiz. Güzel de yün. Odunu kırdıkça kendi elimin ayarı yok. Vallahi. Kır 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 kır. 17 oldu hadi. 17 ne ya? Bir dakika arkadaşlar, ben bir şeye bakacağım. Evet arkadaşlar, bir şeye baktıktan sonra geldim. Hem de hızlıca tahta yapıyoruz. Tahta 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 tahta. Bunun sesini çok seviyorum. Biraz çubuk, bir crafting. Hop. Hop. Bir de kürek. Minecraft'ta böyle başlarsanız arkadaşlar yolunuz. Ben facecam suya çekeyim ya. Tamam. O zaman hemen yapmam gereken şeyi yapayım. Oo, dilek tas. Sen neden köy yolu yaptın? Köyün yolu olmuş. Kır kır kır. Merdiven şeklinde yapıyorum ki sonra tekrardan gelebileyim. Hem de buna bir türlü tam olarak gelmedik ya. Heh, tas katmanına geldik. Selam.
Oh. Arkadaşlar. Oh. Dilekman kömürün yanına düşmek ne demek? Ne dersin ya? Direkt kömürün yanına düştük. Hemen sudan sonra. Heh, mesale. Arkadaşlar bana ara sırada facecam oynatmak zorunda kalıyorum. Heh. Ya kameraya geliyor ki de bir parmağım ona da sinir oldum. Hop. Hop. Hop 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 hop. Oy. Hacı nereye gidiyorsun? Bir blok kırdım. O zaman biraz daha eşya neye? Kömür alayım. Ama ilk önce yapmam gerekeni yapayım. Hemen şuradan bir bunu yapalım. Bir bunu. Bir bunu tam küreye gerek yok. Ben evimiz. Tamam, hızlıca şunları bir alalım. Ya da dursun alalım. Demir falan varsa tekrardan kazma yapmak zorunda değiliz. Tamam. Vallahi çok zor ya. Dur. Biraz daha çubuk lazım bana. Mesale nerede? Ha. Ver bir sürü mesale ya. Kaç tane taşım var? 3 tane. Hemen şöyle bir 8 yapalım, sonra da yapalım. 4 5 6'cık 7'cik ben de 8'ciksin. Hemen şuradan ver bana bir fırın. Gel buraya crafting. Hop. Selamun aleyküm. Malayof. Direkt mandemi bulmazsın be. Video 5 dakika oldu. Başlayanı demir bulduk bile. Kapatsana bir. Dur. Şuradan şöyle kapatayım. Sonra altında var mı? Çünkü burada da çıkar. Ve aynen. Kaz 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 mı? Bu kadar mı ya? Şöyle geri çıkayım o zaman yukarıya.
Genelde suların olduğu yerlerde iyi maden çıkıyormuş. Öyle diyorlar vallahi. Direkt su bulduk ve dibinde de demir. Çok hep su. İn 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 in. Ben sok. Hop. Kılık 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 kılık. Tamam. Şimdi sudan yol açayım da demirleri istiyorum. Çok çılgın yerler. Dur. Sudan gideceğim. Lavda yandı blok. Ay be. Ben lavda yanmak için gelmemiştim. Kırılmak için geldim. Demir cennetine mi düştüm be ya? Her taraf demir. Arada ben bu madenden demir zırh yapacak kadar toplayıp çıkacağım herhalde. Arkadaşlar bu videolar yüklemek kolaymış gibi duruyor ama çok zor. Aslında bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Ve videoları daha çok çekeriz. Ayrıca Brawl Stars videosu çekmek düşünüyorum. Ama Brawl Stars fazla like almadığından çekmiyorum. Eğer ki kanalda Brawl Stars istiyorsanız like atın, abone olun. Ben sudan suya alamam. Riske atmayayım de. Buradan aslında su değil mi? Aa, hayır. Su. Az kalsın beni lava düşürüyordu. Demir nerede buradaki? Burada demir görmüştüm. Nerede o? Ha. Şu yukarıda, şöyle çıkalım bir.
Buradan şöyle gitsem demiri bulur muyum? Nerede bu demir ya? Alt tarafı bir tane demirsin değil mi ya? Nerede o demir? Arkadaşlar burada bir tane demir vardı. Gören var mı o demiri? Nerede bu demir? <gasps> Bak su iki oldu. İki de unutuyorum orada lav olduğunu. Bir de sesi varken yani. Demir. Hop. Ops. Ben şuradan bir dı topladım, tüm odunlar gitti ya yol yaparken. Şöyle. Heh. Arkadaşlar bu arada ben bir konusunda falan çok kötüyüm. Sen orada ne yapıyorsun? Yanacaksın. Hadi benim fırın neyse. Heh, burada. Buradan dur facecam'i. Facecam.